Tasavvufi düşünce Allah korkusu ve Allah sevgisi temeline dayanır. Allah korkusu konusu üzerinde çok duran sofiler bunu tasavvufun temel ilkelerinden biri haline getirilmiştir. Buradaki korku aynı zamanda Allah'ı sevmekten kaynaklanan bir çekinme mahiyetindedir. Bu sebeple Allah korkusu ile Allah sevgisi birbirini tamamlayan iki kavramdır. Ey insanoğlu! Bilesin ki sen kendi dünyada amelinin tohumlarını ekmektesin. Dünyan ise senin tarlandır. Ölüm anı hasat zamanın, ahiret de harmanındır. Ektiğinden başka bir şey biçemeyeceğin gibi biçtiğinden başka da bir şey de ölçüp tartamazsın. Evet, kim ahiret ekinini istiyorsa onun ekininin sevabını arttırırız. Kim de dünya ekininin menfaatini istiyorsa ona da dünyadan veririz. Fakat onun ahirette hiçbir nasibi yoktur. Bilinmeli ki gerçek zikir sebeplerle değil, sebepleri var edenle meşgul olmak ve nimetleri gerçek sahibi olan Allah'tan bilmektir. İbn Mesud der ki, zikirden yoksun olan her söz batıldır, boştur. Bilinmeli ki güneş nasıl bitki unsurlarını harekete geçiriyorsa aynı şekilde zikir de ruhi unsurları harekete geçirmektedir. Bitki unsurları nasıl su ile gelişiyorsa aynı şekilde ruhi unsurlar da murakabe ve tefekkürle gelişir.
Ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam emri ve ferman buyuruyorlar. İnnemel a'malu bin niyyat ve innemel likulli imri'in ma neva. Bütün ameller niyete göre değerlendirirler. Eğer o amelden e, dolayı niyeti güzelse, Allah rızası içinse tamamdır, makbuldür inşallah. Eğer başka niyet taşıyorsa, yani faydasız bir zaman, boş bir zaman geçirmiş olur.